Goblin destesi oynamak mantıklı mı? Bildiğiniz üzere goblinler az iksirden oluşur ve bunun yanında da az canları var. Bu da goblin kartı atmasını kolaylaştırır. Peki gerçekten de sadece goblin destesi oynamak mantıklı olabilir mi? Hayır. Hiç ama hiç sanmıyorum. Çünkü Valkür, Havai Fişekçi, Tomruk ve Mega Şövalye gibi kartlar goblinlere tek atmakta. Ve bu kartlar da çoğu oyuncu tarafından kullanılıyor. Yani şansınız yaver giderse tabii ki de işinize yarayabilir. Ancak bu kupa kasmada çok da iyi bir fikir değil. Ve ben de bugün bunu sizler için deneyeceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizler için Goblin destesiyle oynuyorum. İlk baştan dev Goblin'le başlayalım. Evet, o da benden çıktı. Tamam, oradan biraz hasar verdik. Veremedik çok fazla. Kuleye hasar vermelerini önlemem gerek. Oo. Havai fişekçi oynuyor. Goblin lanetiyle çok hasar veremiyorum ya. Dart Goblin vursa da kar dedim. Hiç olmayacak. Nipekka saldırısı. Vurdu. Kuleye vurdu. Bu kuleyi verdik ya anladığınız kadarıyla. on ikisini biriktireceğim ben ya. Mega şövalye falan oynamıyorsa. dokuz, on. Oyunu o taraftan yönlendirmek istiyor. Çünkü buradaki kulesi az canlı. İyi, güzel, problem yok. Dart Goblin'le halledebiliriz burayı. Çok hasar veremiyoruz ama ya. Şöyle bir kontra atak. Fişekçiye vurun. Ölmeyin hepiniz. Tamam tamam, güzel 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 güzel. Azar azar götüreceğiz bir şekilde. Azar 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 yavaş yavaş. Tamam, tomruk kullanıyormuş işte arkadaşlar. Goblinler için bu sıkıntı. Tomruk oynuyorsa ben o taraftan oynamak istemiyorum mesela şu anda. Çünkü buradaki canı daha az. Direkt ana kuleye yöneldi. <clears throat> Şöyle bir şey deneyeceğim. Arkadaki yer gitse de gitmese de umurumda değil. Onu açmak istiyorum. Lanet. Yetmedi. Tamam, onları da hallettik.
Şöyle yapacağım. Bir tanesini alamadı. Bir tane biraz vurdu. Maç bitmeden alsak ya. Yok. Aldırtmadı, vermedi. Yani evet arkadaşlar, anlayacağınız kadarıyla goblinlerle oynamak hiç de iyi değil. Gördüğünüz üzere Tomruk, Havai Fişekçi, Valkür gibi karakterlerle hemen yok edebiliyorlar.